Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Geometrinin İlacı T Y T A Y T Soru Bankası Eşkenar Dörtgen Test bir sayfa yüz yirmi dokuz ve yüz otuz ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. A B C D eşkenar dörtgen, A C köşegen, A E ile E D eşit, C A B yirmi derece, D E C X ise X kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi ben neyi biliyorum? Şunu biliyorum. Eşkenar dörtgende kenar ortay, özür dilerim köşegen aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Yani şuraya yirmi dereceyi ve yirmi dereceyi yazarsam iki tane iç açının toplamı bir dış açıdır. yirmi artı yirmiden x açımın kaç derece olduğunu, kırk derece olduğunu ne yaparım? Bulurum ilk sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Yine A B C D eşkenar dörtgen ve D A B kırk derece. Karşılıklı açılar eşit. Şuraya da kırk dereceyi hemen yapıştırdım. Ve eşkenar dörtgen için E F B X kaç derecedir diye sormuş ve şuradaki kenarlar birbirine neymiş? Paralelmiş. Hemen ben neyi biliyorum? Şunu biliyorum. Eşkenar dörtgende kenarlar eşit olduğu için şurada bir ikizkenar üçgen oluşur. yetmişe yetmiş olarak açımı ne yaptım? Yazdım. E, köşegen D B <clears throat> affedersiniz. Köşegen aynı zamanda neydi? Açıortaydı. Şurası da yetmiştir. Direkt paralel doğruların arasındaki açıların toplamı yüz seksen derecedir. X artı yetmiş yüz seksen ise X'in ne geldi? yüz on derece olarak cevabımızı nerede? D şıkkında bulabiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. A B C D eşkenar dörtgen, O E ile O B birbirine eşitmiş. O E B X açımız kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi ifadelerimiz direkt eşkenar dörtgende hem açıortaydı hem de köşegenler nasıl kesişiyordu? Dik kesişiyordu. Şurayı dik açı olarak ifade edebilirim. Peki buradan sonra bakın bir ne var? İkizkenar üçgen var. Şurada açımız x ise şuradaki açımız da nedir? X'tir. iki x artı doksan yüz seksen ise x'imiz buradan doksan bölü ikiden kırk beş derece olarak bir ikizkenar dik üçgeni ne yapmış bize? Tarif etmiş. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. A B C D eşkenar dörtgen olsun. Kenarlar eşit o zaman. Şurası on beş ise burası da nedir? on beştir. on beş, on beş yerleştirdim. B E altı E C dokuz birimse D E uzunluğu kaçtır? Şuraya x dediğimiz anda zaten bir ne var? Dik üçgen var. Bilindik bir üçgen. dokuz ne üçgeni? on iki, on beş üçgeni. Direkt ifademiz nedir? on iki olarak karşılık bulur. Uzatmak istemedim. X karenin x'in karesi artı dokuzun karesi on beşin karesi Pisagor'da uygulayabilirdik ama gerek olmadığı için direkt uzunluğumuzu ne yaptım? Yazdım.
Beşinci sorumuza geldim. A B C D eşkenar dörtgen A F sekiz, F B dört birim, E F altı birim ise E D kaçtır diye sorulmuş. altı, sekiz hemen şurada neyimizi onumuzu yapıştırdım. İfade eşkenar dörtgen sekiz artı dört on iki ise burası da on ikidir. Şu E D'ye x diyorum. O zaman karşılıklı kenarlar eşittir mantığıyla, daha doğrusu bütün kenarlar eşittir mantığıyla x artı onu kime eşitledim? on ikiye. X'in buradan ne geldi? iki olarak cevabımız B şıkkında gelir diyorum beşinci sorumuzda. Altıncı sorumuza geldim. Çevresi elli iki olan eşkenar dörtgen D H boyunca kesilerek elde edilen mavi parça şekil ikideki gibi yapıştırılarak bir dikdörtgen elde ediliyor. Tamam. Dikdörtgenin çevresi elli birim olduğuna göre H B X kaç birimdir şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen ne yapalım? Direkt ifademizi yazalım. Şuradan kesilmiş elli ikiyi bir eşkenar dörtgen için olduğu için dörde böldüm. Bir kenarım ne geldi? on üç. Şuralar on üçtür. Şuraya x dedim. Şuradaki uzunluğum ne gelecek? on üç eksi x gelecek. O zaman şuraya on üç eksi x'i ne yaptım? İfade olarak niteledim. Direkt şuradaki kenarım on üç olduğu için şuraya da on üçü ne yaptık? Yazdık. Şimdi burada e, bilgi olarak çevresi ne verilmiş dikdörtgenin? Direkt uzunluk olarak elli verilmiş. Yani şuradaki uzunluklarını bildiğim şurası var. on üç birim olarak ifadeyi ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Şurayı da tamamladığı için şurası da on üçtür. Şuralara h, h yüksekliğini verelim. O zaman on üç artı on üç, yirmi altı artı iki h değer olarak elli ise dikdörtgenin çevresini uyguladım. iki h yirmi dört ise her tarafı ikiye böldüm. H'ım ne geldi? on iki. O zaman bilindik bir üçgen. Hangi üçgen? beş, on iki, on üç. Bakın beş, on iki dikdörtgen olduğu için şurası on üç geldi. O zaman on üç eksi x değer olarak kim eşittir diyeceğim. beş eşittir diyeceğim. Aldım sağa, x'im ne geldi? sekiz birim geldi. Direkt cevabımız nerededir? D şıkkındadır altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. Hadi bakalım. A B C D eşkenar dörtgen. Bakın yükseklik çekilmiş. Yükseklikler nedir? Eşkenar dörtgenin kenarlarına indiği için ve kenarlar eş olduğu için her zaman birbirine eşittir. Farklı kenardan çekilen dikmeler. O zaman on bir artı dokuz yirmi. İki parçaya bölmüş. ona on olarak ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Zaten e, hatta yirmi bölü iki diyelim. Eş böldüğü için ondur diyebiliriz. Bize sorduğu parça neresi? Şuradaki O N uzunluğu. Zaten çıktı soru. O N'miz kaçtır? ondur. Cevabımız D şıkkındadır diyebiliriz yedinci sorumuzda.
Sekizinci sorumuz A B C D eşkenar dörtgen, alan A B C D sorulmuş. Bir ne var? İkizkenar dik üçgen var. Şurası kırk beş, kenarım altı. Yine ikizkenar dik üçgenin özelliği kenarlar A A ise direkt hipotenüs neydi? A kök iki idi. O zaman şurası nedir? altı kök ikidir. Yine alanımız köşegenler verilmediği için yükseklik ve kenarın çarpımıdır. A çarpı H olarak niteleyebilirim alanımızı. Kenarım değer olarak altı kök iki, yüksekliğim kaç? Direkt altı. O zaman altı kök iki ile altıyı çarparsam otuz altı kök iki olarak direkt alanımız nerededir? D şıkkındadır sekizinci sorumuzda. Dokuzuncu sorumuza geldim. Alan A B C D sorulmuş. Bakın. Direkt ne diyebilirim? A C uzunluğunu bize direkt on iki olarak vermiş. Peki buradan hemen ifade olarak alanı bulabilir miyim? Şuradan bir tane köşegen çekeyim. Şuraya yükseklik diyeyim. Şurası ne bölüyordu? Eş bölüyordu. altıya altı olarak ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Peki şuradan şu uzunluk K olursa şuna da çift çizgi diyelim. Şu uzunlukta ne olur? K olur. Köşegenler dik kesişiyor ve direkt eş bölüyor ve aynı zamanda köşegenler açıortaydır yorumunu yaparız. K'yı bulalım hemen. Oradan köşegenleri çarpıp ikiye böleriz. Hemen K kare artı altının karesi. Bakın şurada Pisagor uyguluyorum. Bir tanesini bulacağım ve dört tane eş üçgen olduğu için dört ile çarpacağım. K kare artı altının karesi eşittir dedim. iki kök on üçün karesini. Buradan K kare altının karesi otuz altı, iki kök on üç, dört çarpı on üç, elli iki. Hemen sağ tarafa aldım. K kare elli iki eksi otuz altı, on altı. K'mız ne geldi? dört. O zaman şurayı dört buldum. Burası da nedir? dörttür. Hemen değişik bir formatta yazalım. Alan direkt kenarla yüksekliğin çarpımı veya köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Yani E çarpı F bölü iki diyeyim bu sefer de farklı bir şey olsun. Kenarlara bakıyorum köşegenler. Bir tanesi on iki, diğeri kaç? sekiz. on iki çarpı sekiz bölü iki. doksan altı bölü ikiden alanımız ne gelecek? kırk sekiz olarak cevabımız nerededir? A şıkkındadır. dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. Yine bir çizim sorusu. Bir tane size çılgın, afilli bir tane eşkenar dörtgeni çizeyim şöyle. A B C D benim gibi yamuk oldu ama idare edin. A B'miz altıymış. O zaman bütün kenarlar altıdır. B C D, B C D şuradaki açım kaç dereceymiş? altmış dereceymiş. Buna göre diyor alan A B C D kaç birim karedir? Bakın her yerden bulursunuz. İster köşegen çekelim, bir tanesini bulalım. Bak şuradan bir tane köşegeni çektim. Değişik. Normalde e, sinüs teoremi uygulayarak da bulursunuz. Ama ben hiçbir zaman öğrencilerime formül ezberletmeyi sevmiyorum. Şuradan bir tane köşegen çekeyim. Köşegenler dik kesişiyordu zaten.
Ne oldu? Aynı zamanda açıortaydı. otuzu otuz olarak böldüm. doksanın karşısında altı varsa otuzun karşısında üç vardır. altmışın karşısında ne vardır? üç kök üç vardır. Şurası üç ve yine şurası ne gelecek? üç tane kök üç olarak gelecek. E, bulduk köşegenleri. Direkt köşegenlerin çarpımının yarısı bana alanı veriyordu. E çarpı F bölü iki. E'miz bir tanesi altı. Şuradan D'den B'ye. Diğeri de üç kök üç ile üç kök üç topladım. altı kök üç çarptım ve ikiye böldüm. otuz altı kök üç bölü ikiden değer nedir? on sekiz kök üçtür. Cevap nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Eşkenar dörtgen alan A B C D'yi sormuş. Bakın şurası beş uzunluk olarak. E, şurası ne verilmiş? dört verilmiş. Şuradan hemen ne yapalım? İfademizi niteleyelim. Eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarlar eşit. dört artı bir beş, dört artı bir beş. Eşkenar dörtgende direkt köşegenler nasıl kesişiyordu? Dik kesişiyordu. Şuraya da H diyelim. Ne var? Bir dikmeden dikme inmiş. Öklit hamburgerin karesi piyazlı köfte. H kare dört çarpı bir. Yani H kare dört ise H'ım ne geldi? iki geldi. O zaman şurası ikiymiş. E şurada bak bir tane dikdörtgenin alanını bulayım. dört tane eş dikdörtgen var. dört ile yapıştır çarp gitsin. Şuranın yüksekliği ikiymiş. Taban kenarı beş. beş çarpı iki bölü ikiden S diyelim ona. Ee, bir tane S'im ne geldi? beş geldi. Peki şura S, bura S, bura S, bura S. Kaç S var? dört S var. Yapıştır dört çarpı beşten yirmi. Cevap nerede? C şıkkında çıkar diyorum on birinci sorumuzda. on ikinci ve son sorumuza geldim. Hemen bakalım. Aşağıda bir evin çatısına yerleştirilmiş beş adet eşkenar dörtgen panelden oluşan güneş enerjisi sistemi verilmiştir. Panellerin sınırladığı bölgenin çevresi kırk birimdir. Tamam. Buna göre diyor panellerden birinin çevre uzunluğu nedir? Şimdi bak şöyle diyelim. Şunlara A diyelim. Şurası A. Normalde iki A. Bak şuradan bir A geldi. Buradan bir A geldi. üç A. Şimdi alt tabana dikkat. iki A'lık kısmı yukarıda. Şurayı ve şurası kaldı. O zaman ikisi toplamda üç A'lık bir çevreyi kaplaması gerekiyor. Şu ikisinin birleşimi ne kadardır? bir A'lık bir çevreyi kaplar. Sonra buradan bir A, buradan bir A geldi. Sonra da alttan ne kadar? üç A'lık bir çevre geldi. Bak şimdi A'ları toplayıp kime eşleyeceğim? kırk eşleyeceğim. Hocam içteki bölgeler çevreden sayılmaz mı? Sayılmaz arkadaşım. Çünkü o iç bölge çevre dediği zaman neyi alacaksın? Etrafı. bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, sekiz A, dokuz A, on A. O zaman on A'mız değer olarak kırk ise her tarafı ona böldüm. A'mız ne geldi? dört. Ha, ben direkt eşkenar dörtgenimin bir kenarını ne buldum? dört buldum arkadaşım.
Bana neyi soruyor? Bir tanesinin çevresini soruyor. Yani çevrem dört tane A'dır. dört ile dördü çarparsam on altı olarak cevabım nerede gelir? E şıkkında gelir diyorum on ikinci sorumuzda. Eşkenar dörtgen test ikinin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geometriyle kalın.